Bizim bina güneye yatmış, bu da kuzeye doğru yatıp yıkılmış. Şurada mutfağımız bunun, yani bu hizada ama burada. Mutfağın e, tezgahının tam istikametinde e, elli santim şöyle bir boşluk oluşturmuş. Ben geç yattım, oldukça geç yattım. Hepimiz ayrı bir odada yatıyoruz. Öyle evde geniştir. Ben sallanmana uyandım. Çok şiddetli bir sallanmana uyandım. Uyanmamla avazım ne kadar çıkıyorsa bağırdım. Dedim uyanın, koşun. Uyandırdım, uyandılar. Bize sanki kanat takıldı. Biz üçümüz de aynı anda yanlışa koşarken, yanlış nedir? Merdivene koşmak. Çoğu insana merdivene, siz benden iyi biliyorsunuz. Biz merdivene koşarken biz evin dışına demir bir kapı yapmışız. Evin orada merdiven boşluğunda faydalanmak. Orayı kilere çevirdik. Farkına varmadan kendimize korunak da yapmışız.